Genco, Genco sen de git. Sağ tarafına geç, sağ tarafına. Aynen. Alpi dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Şuraya gel, şuraya.
Serbest vuruş kullanılacak. Rui Pedro yerden oynadı. Kaleci başarılı. Aboubakar topu ağlara gönderdi. 5-0 oldu. Sonunda attı Aboubakar. Vincent Aboubakar maça noktayı koyan golü atıyor. Çok da keyifli değil Aboubakar ama golle beraber karşılaşmaya da noktayı koymuş oldu Vincent Aboubakar. Atakaş Hatayspor, Osmaniyespor'u 5-0 mağlup ediyor sevgili seyirciler. Zorlanmadan neticeye gitti Hatayspor. Bu top Ba'nın vuruşunda kaleci başarılıydı. Seken topta Aboubakar bu kez golü attı.